Kardeşlerini de çağır hadi. Al. Gel oğlum.
Çorbaları da ekmeğin üstüne dök, ıslansın. Ekmeğin üstüne dök, öyle çorbayı yemiyor tek başına.
Kardeşlerin nerede tilki? Gel oğlum gel. Türkçü değiliz biz, gelin.
Murat abi, Murat abi. Evet.
Aynı yerde oldu.
Ya bariyerlerin orada ya. Ünsal Aras, Tuzla Belediyesi'nde zabıta personeli olarak çalışmaktayım. Şu an Akfırat Mahallesi Süleymaniye Bulvarı üzerinde bulunmaktayız. Bölge devriyesini gezerken, bölgemiz dahilinde gezerken ufak yavru e, köpeğe benzer bir şey gördüğümüzü fark ettik. Aracı sağa çektik. Yaklaştığımızda tilki olduğunu gördük ve acıktıklarını fark ettik. Bizim de e, kendimize ait olan yemek parçalarından e, paylaşarak tilkiye paylaştık. Ya duygusal bir bağ olmaya başladı açıkçası. Ee, bu gidişte yani birbirimizle ayrı bir du- duygusal bağ oldu. Bu sebepten dolayı yani belli bir saatler ortasında bakıyoruz buralarda sanki bizden yemek bekler gibi. Ee, bizi bekliyorlar gibi açıkçası. Elimizden geldiğince fazlasını getirmeye çalışacağız.